Merhaba, ya kolum sargıda saati ayarlayamıyorum. Yardımcı olur musun?
Bozulmuş gibi biraz.
Durmuş abla, bozulmuş.
Kaçta durmuş saatim?
dokuzu beş geçe.
dokuzu beş geçiyor.
dokuzu beş geçiyor olarak gözüküyor.
Size bir şey ifade ediyor mu dokuzu beş geçe?
Atatürk'ün öldüğü saat.
dokuzu beş geçiyor.
Sana bir şey...
Atatürk'ümüzün öldüğü tarih şey.
Beş geçiyor.
Evet.
Evet.
Ne hissettiriyorsun?
on Kasım. Aa, evet.
dokuzu beş geçeyi gösteriyor.
Sana bir şey ifade ediyor mu dokuzu beş geçe?
Tabii ki ifade ediyor.
Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, çok duygusallaşıyorum.
Vallahi tüy, şu an tüylerime bak diken diken.
Şimdi
Ben mahvoldum.
O saat bizim ülkemiz için orada durmuş gibi hissediyorum.
Şu an Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Çok derinden sordunuz. Bu bambaşka bir duygu ya. Yani keşke burada olsa da lafın son yeri yani bu.
Duygularını paylaşır mısın bizimle?
Paylaşmasam olur mu ya? Çok şey oldu.
Benim için çok değerli birisi. Ve sadece sarılmak isterdim, hiç konuşmadan.
Atatürk'ü tanımış olmasına gerek yok. Herkesin duyguları hemen hemen benimle aynıdır, inanın ki.
Bir şey söyleyemezdim, sarılırdım, ağlardım direkt, yani konuşamazdım.
Bizde akan sular duruyor. Ben canım, kanım, her şeyim.
Teşekkür etmek isterdim yani bir kadın olarak bana vermiş olduğu haklardan dolayı.
Ağlayasım geliyor. Onu çok sevdiğim için. Ölmesini istemezdim yani onu.
Bir sarılmak isterim yani, içimden o gelir. E şu an bile duygulandım dedi.